Herkese merhaba, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber C# eğitim serisinin 12. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlerle beraber komponentleri işlemeye devam ediyoruz ve bu bölümde sizlerle Folder Browser Dialog adını verdiğimiz klasör seçme penceresini inceleyeceğiz. Hemen isterseniz gelin başlayalım. İlk öncelikle bir tane buton alıyorum. Butonumu buraya koydum. Daha görünür olması adına puntosunu şöyle 18 yapıyorum. Önceki videolardaki gibi. İsmini, adını, yazısını gerçi ne yapalım? Bir klasör ya da şey diyelim. Klasör seç diyelim mesela. Hemen alttaki adında btn select folder diyelim. Şöyle biraz büyütüyorum. Şöyle kalsın. Sol üst köşeye şöyle koydum. Daha sonra da bir tane label alıyorum. Label'ın aynı şekilde adını lbl selected folder diyelim. Bu şekilde kalsın. Yani seçilmiş klasör olarak kalsın. Yazısını da silelim. Ama silmeden önce şöyle bir şey yapalım. Label olarak bir kalsın. Fontun da aynı şekilde görünmesi için şöyle bir 18 puntoya çıkartalım. Şöyle buranın altına koyalım. Hemen butonun altına. Birazcık daha aşağı getirebiliriz. Ve daha sonrasında da label yazısını silelim ki ilk başta hiçbir şey görünmesin. Daha sonrasında hatta formumuzu da alıp biraz şöyle küçültebiliriz. Şöyle kalsın. Çünkü dosya yolu uzun olabilir. O yüzden böyle bir önlem de alıyoruz. Butonla büyüttüm. Daha sonra butona iki kere tıklamadan önce, yani click event'ini oluşturmadan önce buradan bir folder browser dialog, iletişim kutuları altından folder browser dialog'u alıyorum ve formumun içine atıyorum. Folder browser dialog gördüğünüz gibi geldi. Bizim burada ihtiyacımız olan bir değer var. O değer de selected path, yani seçilen dosya, klasör yolu. Biz bunu alıp hemen label'a yazdıracağız. Haydi gelin yapalım. Folder browser dialog'un adını ben FBD olarak değiştireceğim. Folder browser dialog harflerinin kısaltılmışı. Klasör seç butonuna iki kere basıyorum. Ve burada ilk başta benim diyaloğumu kullanıcıya yansıtmam lazım. fbd.show dialog diyorum. Burada diyaloğu gösteriyorum. Daha sonrasında ise diyaloğu gösterdiğimizde, şimdi bakın ilk başta bir tabii ki size bunu göstermem lazım. Klasör seç butonuna bastığımda gördüğünüz gibi diyalog geliyor. Ama ben bir klasör seçip tamam dediğimde gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. Label'a herhangi bir değer gelmedi. Çünkü label'a bir atama yapmadık. Haydi gelin yapalım. Lbl selected folder nokta text eşittir fbd nokta selected path şeklinde bunu yazıyorum. Daha sonrasında eğer uygulamayı çalıştıracak olursam klasör seç dediğimde ve mesela buradaki PH klasörünü seçip tamam dediğimde gördüğünüz gibi C users Poyraz desktop PH klasörünü seçti. Tekrar diyelim klasör seçi. Burada mesela ESP8266 Wi-Fi modülü, Arduino yazanlar bilir. Mesela onun klasörünü aynı şekilde burada seçtim. Mesela belgeler. Belgelerden Adobe'ye girdim. Şöyle girelim. Burada mesela Premiere Pro'ya girdim.
Bakın, burada gördüğünüz gibi dosya yolum aynı şekilde çıktı. Folder Browser Dialog kısaca bu şekilde. Ama burada bir özellik daha var. FBD'ye gelecek olursak gördüğünüz gibi Show New Folder Button. Bu şuna denk geliyor. Klasör seçtiğinizde şurada yeni klasör oluştur butonu. Mesela haydi gelin bunu bir kapatalım. Şöyle gelelim. Şurada fbd nokta show new folder button false diyelim. F5'e bastım. Klasör seç diyorum. Allah Allah, buton neden buraya geldi? Şöyle yapalım, bunu en başına alalım bir. Belki diyaloğu gösterdikten sonra yaptığımız için olmuyor olabilir. Ve şu an nedense şuraya mouse'um takıldı. Bir saniye. Ha. Şöyle aldım bunu buradan. En başına bir koyalım. Klasör seç dedim. Gördüğünüz gibi yeni klasör oluştur butonu gitti. Yani diyaloğu göstermeden önce bunu yapmanız gerekiyor. Tamam dersek şu anki seçili olan masaüstünü seçti aynı şekilde. Hemen burayı durduruyoruz ve bunu bu şekilde bırakıyoruz. Evet, Folder Browser diyaloğu işleyeceğimizi söylemiştim ama eğer videoyu bu şekilde bırakırsak çok kısa olacak. Yani 4 dakikalık bir video oldu. O yüzden haydi gelin bir de File Browser diyaloğu yapalım. Şöyle Open File Dialog, yani bunun farklı. Bunu buraya da aynı şekilde bırakıyorum ve formumu şöyle büyütüyorum. Şurada klasör seç butonundan bir tane daha kopyalayalım buraya. Ve aynı şekilde şuradaki boş label'ımızı eğer bu şekilde form üzerine seçmek istersek şöyle seçeriz. Daha sonra bunu şöyle kopyaladım. Label'ımı tutuyorum. Tabii tutamıyorum için ilk başta bunu buradan almam lazım. Buna bir yazı verelim, daha kolay olur. Şöyle rastgele bir şey sallayalım. Bunu böyle aldım. Klasör seç butonumu şöyle koydum. Ama bunun adını klasör seç değil, dosya seç olarak değiştireceğim. Dosya seç olarak değiştirdim. Adını da btn select file olarak değiştiriyorum. Daha sonrasında bu label'ı buraya koydum. Arkada tuhaf ve garip sesler, bir de uğultulu sesler geliyorsa özür dilerim. Rüzgar olduğundan dolayı şu anda. Buradaki yazıyı da artık kaldırayım. Label'ın adını da lbl, pardon, lbl selected file şeklinde değiştirelim. Open File Dialog'un adını da ben OFD olarak değiştireceğim. OFD yazıyorum ve bu şekilde koydum. Ve gördüğünüz gibi burada bizim değiştirebileceğimiz bir sürü değer var. Add extension, check file exist, check path exit, default extension, filter, filter index, multi-select falan filan her şey var. Sırayla hepsine değinelim. Dosya seçi iki kere basıyorum ve buraya geldim. Diyorum ki daha sonra ofd nokta show dialog diyorum. Haydi gelin bir bakalım. Uygulamayı çalıştırdım. Dosya seçe bastığımda gördüğünüz gibi bu sefer daha farklı bir pencere geldi. Artık direkt dosya seçme kısmı geldi. Buradan mesela gelip neyi seçelim?
Şöyle masa üstümüze bir gelelim. PH'e gelelim ve mesela burada logo original. Mesela bunu seçtim. Ama gene herhangi bir değer gelmedi. Haydi gelin bu değeri de yazdıralım. Lbl selected file.text eşittir ofd.selected, şöyle, pardon. Bundaki olay farklı. Şöyle eğer gelip ofd'ye bakacak olursak hemen şöyle bir bakalım. Değerlerimiz nelermiş? Şöyle bir kontrol etmek istiyorum. File name. Evet. Bunu da bu şekilde. Ofd.filename şeklinde bu şekilde çekiyorum. F5'e basıyorum. Dosya seç. Ama bakalım burada düşündüğümüz şey olacak mı? Mesela şu exe'yi seçtim ve gördüğünüz gibi burada gayet güzel bir şekilde karşıma dosya yolu geldi. Burada dosya yolu selected path yerine, yani selected file yerine file name olarak geçiyor. Bunu da dikkate alın. Ve şimdi şöyle bir şey var. Görmüşsünüzdür illaki. Bir folder file browser dialog, yani bu pencere karşınıza çıktığında da atıyorum şurada sadece nokta png seçebildiğinizi vesaire gösterir, değil mi? Peki bunu nasıl yapıyoruz? Tabii ki de filter dediğimiz sistemle yapıyoruz. Hadi gelin onu da yapalım. Ofd.filter diyorum, eşittir. Mesela yıldız.jpg diyorum. Eğer bu şekilde yaparsam ve F5 diyecek olursam, dosya seç dediğimde o burada bir hata verdi. Ne diyor? Örneğin metin dosyaları. Ha pardon. Evet. Çok özür dilerim. Burada aynı bu şekilde belirttiği gibi yapmamız lazım. Bunları parantez içine alıyoruz. Daha sonra da şu şekilde gene nokta jpg gidiyoruz. Bu bunun bir pattern'ı, bir düzeni aslında. Dosya seçe basalım. Ve gördüğünüz gibi burada sadece nokta jpg gözüktü. Nokta jpg gördüğünüz üzere burada gözüktü. Ve mesela masa üstüne gelelim. PH klasörüne gelelim. Diğer her şey yok oldu ve burada sadece JPG dosyaları kaldı. Bunları artık seçebilirim. Kapattım. Şu an buna ihtiyaç duymuyorum. Bir de aynısı mesela TXT için yapalım. Geldim buraya. Yıldız ya da exe için yapalım. Nokta exe. Parantezimi kapattım. Daha sonra bir tane şu düz çizgiden koydum. Yıldız dedim, nokta exe dedim. F5'e basıyorum. Dosya seçiyorum. O burada gene bir pattern'la alakalı bir şey oldu. Ha, burada şunu durduralım da uygulamayı. Burada şurada düz çizgi yıldız JPG yaptıktan sonra şuraya bir tane daha düz çizgi ekliyoruz. Şöyle. F5'e bastım. Dosya seç diyorum. Ve gördüğünüz gibi .jpg ve .exe türleri buraya geldi. Hatta bir gösterelim yani hazır yapmışken. Şöyle .exe'yi seçelim. Bakın bu sefer bunlar geldi. Mesela AnyDesk'i buradan seçtim ve AnyDesk.exe bana asıl konumuyla gözüktü. Bir de fark ettiğiniz üzere kısa yolu seçtiğimde bunun bana asıl yolu gözüktü. Program Files'taki yolu gözüktü. Mesela Arduino'yu seçtiğimde gördüğünüz gibi gene Program Files Arduino şeklinde geldi. Ha, hazır Arduino'yu seçmişken de şunu söyleyeyim.
Yakın bir zamanda aynı şekilde Arduino serisine başlamayı düşünüyorum. Laravel serisini şimdilik bir kenara koyacağım. Ondan vazgeçtim. Zaten onun da duyurusunu yapmayı planlıyorum. Bu da kısa bir ön bilgi olsun. Gördüğünüz gibi File Browser Dialog da bu şekilde. Çok pardon, hemen geri geldim. File Browser Dialog da aynı bu şekilde. Haydi gelin bir de farklı özelliklerine bakalım. Şurada OFD'ye geliyoruz. Mesela ne diyor? Multi-select. Mesela normalde multi-select çalışıyor mu bakalım yani. Birden fazla dosya seçebiliyor muyuz? Dosya seç. Şöyle gelelim. Bakın gördüğünüz gibi Shift'le şu an seçmeye çalışıyorum. CTRL ile seçmeye çalışayım. Gördüğünüz gibi şu anda seçemiyorum. Haydi gelin şurada bir multi-select'i buradan hemen true olarak değiştirelim. F5 dedim. Dosya seçe basıyorum. Buradan mesela şöyle gördüğünüz üzere artık birden fazla dosyayı seçebiliyorum. Şöyle 3 tanesini seçtim. Aç'a bastım. Ve gördüğünüz gibi burada bütün dosyalar gözükecek. Ha, gözükmedi. Sadece bir tanesini aldı. Herhalde file'ları döndürmemiz gerektiğinden dolayı. Bu da bu şekilde. Onu daha sonra göstereceğim döndürmeyi. Burada mesela check file exists, check path exists, bunları çok fazla ellemeyeceğiz. Filter bizim için burada önemli olandı. Yani bu filter olmadan mesela kullanıcılar sizin istemediğiniz dosyaları yükleyebilirler. Mesela siz dersiniz ki profil fotoğrafı için .jpg, .png dosyaları yükleyin. Fakat gider kullanıcı burada exe yükler. Bunun olmaması için filter ekliyorsunuz ve filterlar buna göre seçilebilecek dosyaları kullanıcının önünde filtreliyor. Hatta gelin exe yerine bunu da PNG şeklinde değiştirelim. Hatta şöyle yapalım bir de. Bir tane de bir format daha ekleyelim. GIF olsun mesela. Parantez kapattım. GIF şöyle. Bu şekilde koydum. F5 diyorum. Dosya seçe bastım. O bir hata vardı. Herhalde gene şu düzenle alakalı bir kontrol edeyim hemen. Şu sondaki uzun çizgiyi bir kaldıralım. Dosya seçe basıyorum. Ve gördüğünüz gibi gayet düzgün bir şekilde geldi. .jpg, .png ve .gif şeklinde istediğim uzantıları seçebilirim. Ha, kendi uzantılarınızı da ekleyebilirsiniz. Mesela özel bir program yapıyorsunuz. Aynı şekilde OFD diyelim mesela. OFD diye bir tane uzantı seçilmesini isteyelim. Bunu şöyle yorum satırı haline getirelim. ofd.filter diyorum. Eşittir. Daha sonra parantez, yıldız, nokta, mesela OFD şeklinde olsun. Parantezimi kapattım. Yine bunu açıyorum düz çizgiyi. Yıldız nokta OFD diyorum. Yıldız bu şekilde kapattım. Pardon, yıldız diyorum ya. Düz çizgiyi bu şekilde kapattım ama onu koymayacağız. Daha sonra hata veriyor. Geldim dosya seçe bastım. Ve gördüğünüz gibi nokta OFD adında bir dosya seçmemi istiyor. Bu şekilde. Yani kendi uzantılarınızı ekleyebilirsiniz. Mesela buraya ben gidip şey yapabilirim. Hemen göstereyim. Ben buraya Poyraz Hancılar şeklinde de bunu yazabilirim mesela. Şöyle geliyorum. Yazdım. F5 dedim.
Dosya seçe bastım. Ve gördüğünüz gibi nokta Poyraz Hancılar şeklinde bir dosya seçmemi istiyor. Yani buraya istediğiniz gibi uzantılar ekleyebilirsiniz. Ve eğer uzantılarınızı işleyecek bir sistem yaptıysanız bu şekilde dosya seçmesini de isteyebilirsiniz. Mesela Visual Studio'nun proje uzantıları .sln, Solution'ın SLN'si olarak geçer. Aynen bu şekilde SLN dosyası gibi atıyorum ben böyle PH dosyası yaparım mesela. Bir özel bir uygulama oldu diyelim. PH uygulaması, bunun içinde atıyorum neler kayıtlı. Atıyorum rastgele bir şey sağlayalım. Mesela bir oyun düşünün ve o oyunun dünyaları kayıtlı. Dünyaların save'leri yani kayıtları var burada. Daha sonra bu şekilde Open File Dialog'dan ben atıyorum geliyorum. Şöyle çalışsın uygulama. Basıyorum, dünya seç diyelim atıyorum burada. Bir tane herhangi bir dosya seçiyorum. Dünya seçiyorum. Aça basıyorum ve dünya karşıma yükleniyor gibi bunu düşünebilirsiniz. Folder Browser Dialog ve File Browser Dialog iki farklı şekilde böyle işleniyorlar. FBD ve OFD olarak kısalttım bildiğiniz üzere. Ben bunlar bu kadar. Daha fazlası yani bunların yok. Folder ve Browser ve Open File Dialog gördüğünüz üzere. File Browser Dialog değil ama benim ağzım öyle alışmış. Özür dilerim. Burada Font Dialog, Color Dialog tabii ki bu tarz şeyler de var. Haydi hatta şöyle alalım onu. Yanlış söyledim gene. Şunu da mesela CD olarak değiştirelim. CDD olarak yapalım şöyle. Şuraya hemen örnek bir tane buton ekliyorum. Hatta direkt bunu kopyalayalım. Çok uğraşmayalım. Vakit kaybı olmasın. Bunu böyle buraya koydum. Ama label olduğu için biraz da şöyle şuraya ya da burada kalsa bir sıkıntı yaratmaz. Hatta şöyle koyabiliriz. <laughs> Tabii rengini değiştirelim ayırt edilmesi için. Şu gri olsun. Buna da mesela renk seç şeklinde belirtelim. BTN select color diyelim. Daha sonra bu butonu açalım. Daha sonra diyelim ki ne olarak değiştirmiştik? CDD. CDD nokta show dialog diyelim. Ve daha sonra uygulamamızı gelip başlatalım. Renk seçe bastığımda gördüğünüz gibi renk seçme diyaloğu geldi. Buradan herhangi bir rengi seçip tamama basabilirim. Hatta bu rengi direkt şöyle yapalım. Ne yapalım? Hemen şöyle ben bir bakayım. Buradan kapsayıcı alalım bir tane. Kapsayıcıları daha sonra detaylı göstereceğim. Bir panel alayım. Paneli böyle altına koydum. Şöyle renk seç butonunun hemen altına. Daha sonra panelin adını hemen şuradan aşağıdan gelip PNL olarak değiştiriyorum. PNL Color olarak değiştirelim. Ve daha sonra form kodumuza gelelim ve diyelim ki PNL color nokta back color eşittir cdd nokta color şeklinde değiştirelim. F5'e basıyorum.
Renk seçe bastım. Buradan mesela mavi rengi seçtim. Tamam'a bastım ve gördüğünüz gibi buradaki panelimizin back color'ı mavi olarak değişti. Geldim. Daha sonra mesela kırmızıyı seçtim. Tamam'a bastım. Kırmızı olarak değişti. Siyah falan filan, gördüğünüz gibi üzere buradan gayet güzel bir şekilde bir renk değiştirme yapabiliyoruz. Şöyle özel renk de tanımlayabiliriz aynı şekilde. Mesela şöyle değişik bir renk tanımlayalım. Tuhaf bir şey olsun. Özel renkleri ekle dedim. Daha sonra bunu geldim, seçtim ve gördüğünüz gibi rengim buraya gayet başarılı bir şekilde geldi. Bunu da hemen aradan çıkartmış olduk aslında. Güzel oldu ama farklı özellikleri varsa hemen onları da kullanalım. Solid color only. Mesela sadece düz renk seçilebilsin diye bir seçenek varmış. Haydi gelin bunu bir kurcalayalım. True yaptım. F5 diyorum. Renk seçe bastım. Mesela özel renk tanımımızı engelleyecek mi? Evet. Bakın gördüğünüz üzere farklı renkler seçmemi engelliyor. Renk yerinde bunu siyah olarak bıraktı. Ben buradan farklı renkler seçemiyorum. Sadece burada bak, hatta eklediğimiz siyah çıkıyor. Burada sadece buradaki renkleri kullanabiliyorum. Mesela bunu gelip gerçi böyle değiştirilebiliyormuş. Evet, bunu keşfettik şu anda. Gerçi az önce herhalde şöyle seçili olduğundan dolayı da olabilir. Evet, satura şununla alakalı. Bu şekilde yapabiliyormuşuz. Yani açıkçası şu an bir farklılığı var mı onu anlayamadım. Kapatalım. Şu özelliği de kapatalım. Şöyle false'a dönüşüyorum. Diğerlerini şu anda fazla kurcalamayalım. Onlara gerek yok. Mesela onun haricinde başka hazır bunlara bakmışken diğerlerine de bakalım. Pardon. İletişim kutularıydı. Şöyle. Font diyalog varmış. Haydi gelin bir de font diyaloğu inceleyelim. Bıraktım. Ve daha sonra bunun adını da FDD olarak değiştirelim. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir özelliği var. Ve bir tane daha buton oluşturalım ama formumuzu artık şöyle biraz bir büyütelim. Hatta direkt şöyle kalsın. Bir tane buton alıyorum. Şöyle koydum. Şöyle yaptım. Ve daha sonra buraya gelip font seç diyelim. Butonun adını da hemen şöyle geliyorum ve btn select font diyorum. Font seç'e iki kere bastım ve buraya geldikten sonra diyorum ki fdd.show dialog diyorum. Hemen şöyle bir F5 diyelim, bakalım karşımıza nasıl bir şey çıkacak. Font seç'e bastığımda hemen gördüğünüz gibi burada istediğim fontu seçebiliyorum. Aynı zamanda bu pencere şeyden de tanıdık gelir size. Bizim normal Visual Studio'nun içindeki editörden de tanıdık gelebilir. Ki hatta gelin şöyle bir şey yapalım. Bunun altına bir tane label ekleyelim. Label'ı buraya koydum. Bakın şimdi onu anlayacaksınız. Şurada da aynı şekilde bu fonta gelip şuradaki 3 noktaya bastığınızda o pencerenin aynısı çıkıyor. Buraya geliyorum ve diyeyim ki mesela C# Hello World Bu şekilde kalsın. Fontunun hemen şuradan şöyle puntosunu 18 yapıyorum. Ve buraya ekledim. Şöyle kalsın. Ve buna da LBL example text şeklinde değiştirdim adını. Koduma geliyorum ve buraya diyorum ki LBL example text nokta font eşittir fdd nokta font. LBL example text nokta mesela size eşittir fdd nokta size. Ha, bir saniye, bu farklı bir şekilde mi acaba? Font size olarak mı geçiyor? Bakalım bir. Neler varmış ilk başta onlara bakalım. Fore color var. Height var, image var. Bunlar bizim işimize yaramayacak şey. Bunlar gerek herhalde hepsini gösteriyor şu anda. Font bunun kendi içerisinde olan bir özelliği. Ona bir bakmamız lazım. Mesela onun adına bakmamız lazım. Ama ondan önce şöyle bir çalıştıralım. Font seçe geldim. Diyaloğum açıldı. Boyut. Ona bakalım birazdan. Mesela buradan gelelim. Mesela monoton diye bir font var. Geliyorum, tamam bastım ve gördüğünüz gibi direkt değişti. Acaba şu şekilde de değişecek mi? Aa evet, direkt şey. Evet, anlamış olduk. Ben font diyaloğunu şu an ilk defa sizlerle beraber kullanıyorum. Burada direkt font fd.font dediğimizde herhalde direkt tamamını kapsıyor. Ki bu da demektir ki bu pencerenin tamamı font değişkeni içerisinde geliyor. Mesela ben buradan bunu kalın şeklinde mesela 20 punto seçecek olursam gördüğünüz gibi geldi. Mesela daha sonra gelelim aşağılara inelim. Hangi fontlarımız var? Poppins. Evet, Poppins güzel bir font. Hemen buradan şöyle siyah kalın seçtik. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. İtalik yaptık mesela. Tamam dedik. Aa, bunu algılamadı sanki. Ya da italik olmayabilir. Onun da ihtimali var. Mesela başka ne seçelim? Şöyle bir şey seçtim. İtalik dedim. Ve fontunu mesela şöyle 18'e değiştirdim. Ve gördüğünüz gibi şu an yazı değişti. Gördüğünüz üzere böyle güzel bir işlemle yapabiliyorsunuz. Mesela bu şey olur. Mesela burada Visual Studio'daki bu yazıların fontunu beğenmediniz mi? Belki özelliklerinde vardır ama burada yok, şeyde olduğunu biliyorum. IntelliJ'in uygulamalarında var. Özellikler penceresinde istediğiniz editör fontunu verebiliyorsunuz. Aynı bu şekilde atıyorum editör fontu seç, yazı fontu seç şeklinde yapıp uygulamanızın içerisindeki arayüz fontunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Veya atıyorum internete dosya yükleme uygulaması yaptınız diyelim. Uygulama yükleyeceğinizde bu font yükle kısmını kullanabilirsiniz gibi vesaire. Bu şekilde şeyler de kullanabilirsiniz tabii ki. Yani bu tamamen sizin düşündüğünüz şeyle ve kullanacağınız alanla alakalı bir durum. Başka var mı hemen bakalım. Font diyaloğa baktık. Save File Dialog. Save File Dialog'u arkadaşlar daha önce kullandım biliyorum. Evet. Fakat Save File Dialog şöyle. Burada kod yazıyorsunuz. Daha sonra CTRL-S yaptığınızda bu kaydediyor. .cs olarak bir dosya kaydolmuş oluyor. Bunu daha sonra göstereceğim. İlerleyen zamanlarda Visual Studio içerisinde bir ufak böyle kod editörümsü bir şey yapacağız ve o zaman göstereceğim.
İlerleyen zamanlarda gelecek yani kısacası. Fakat bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere 4 farklı diyaloğu inceledik ve gayet güzel oldu bence. Color Dialog'da Font Dialog'u ben de sizinle beraber kullandım şu anda. Color Dialog'un daha önce farklı bir framework'teki halini kullanmıştım. Bir tane BuInfo adında bir framework vardı. .NET için tasarlanmış. Orada kullanmıştım. Normal Visual Studio'nun kendi Color Dialog'unu kullanmamıştım daha önce. Bunları da sizlerle beraber denemiş oldum aslında. Ki eğer fark ettiyseniz daha önce denememe rağmen bunları yapabildim. Arada böyle bir aksadık, evet, ama nasıl yapabildim? Çünkü arkadaşlar bunların hepsi iletişim kutuları altında diyalog olarak tanımlanmış. Yani aslında hepsinin komutu aynı gördüğünüz üzere. Show dialog, show dialog, show dialog. Seçtiğiniz şeyde ne olabilir? Mesela color dialogsa, renk diyaloğuysa gene color'dır. Color'ı bu şekilde seçtik. Font diyaloğunki font'tur. Bu şekilde seçtik. Aslında kodun yapısını öğrendikten sonra bu şekilde bilmediğiniz şeyleri bir anda bilmiş olarak karşınıza çıkabiliyor. Mesela ben font diyaloğu daha önce kullanmamıştım ve şu anda font diyaloğu aslında bir nevi çözdüm. Yani benim için mesela şu anda şuradaki şu iki satır kod benim ileride kullanacağım bir proje için belki de çok yarar dokunacak bir sistem haline dönüşü şu anda. Yani aslında kod yazarken de aynı zamanda farklı şeyler öğrenebiliyorsunuz ki bizim gibi yazılımcılar, insanlar sürekli aslında kod yazarken yeni şeyler de öğreniyor. Yani öğrenebileceklerinizin sınırı yok. Her şeyi yapabilirsiniz. Bu da aslında buna ufak bir örnek olmuş olsun. Tabii ki daha büyük örnekleri elbette var. Neyse, hemen bir video süremize bakalım. 23 dakika olmuş. Gayet uzun bir video olmuş. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Biraz takılmalı vesaire anlatmış olabilirim. Şu anki bulunduğum durum içinde olduğundan dolayı. Eğer aklınıza takılan sorular olursa veya daha farklı sorunlar olursa Discord üzerinden ve Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında. Normalde bu şekilde duyuru yapmayı çok sevmiyorum. Fakat ben bunu demediğim zamanlarda yorumlar kısmında genelde sorular soruyorsunuz ya da mail adresinden mail gönderiyorsunuz. Oraları çok fazla kontrol etmiyorum. Daha çok zaten telefonda olduğu için Instagram ve bilgisayar ortamında, telefon ortamında her yerde olduğu için aynı şekilde Discord'u kullanıyorum. O yüzden bu iki platformda en fazla aktifliğim var ve bu yüzden bunun duyurusunu yapmayı gerek düşünüyorum. Ara ara bu şekilde zaten hatırlatırım. Bu videoda bu şekilde. Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.